Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar, günaydın. Evet, biz yine kahvaltı hazırlığındayken şöyle güzel bir balkonumdaki çiçeklerimi size göstereyim istedim arkadaşlar. Evet, dolu dolu her taraf rengarenk çiçek açmışken şöyle kuş sesleri içinde sabah sabah bu hafta sonu inşallah güzel geçer sizlere. Tüm hafta sonlarınız, tüm haftalarınız, tüm günleriniz inşallah çok güzel geçer Allah'ın izniyle arkadaşlar. Evet, benim güzel harika amaryllis'im açtı. Evet, bunu ben halamdan köyden getirmişim. Normalde Hollanda'dan gelmişti. Ona da hediye olaraktan. Birkaç yıldan beri böyle üremesini, çoğalmasını bekledi. Bunlar diğer klasik amaryllisler gibi çabuk üremiyor, çabuk çoğalmıyor maalesef ki. Ben bunu normalde kırmızı diye aldım. Bir de Fatma ablamdan kırmızı diye aldım. Yani kırmızı diye getirdi bana pardon, Ebruli diye getirdi. Ben normalde kırmızı istemiştim ama kırmızı çıktı. Normalde ben tomurcukluyken Fatma ablanın söylemesiyle Ebruli bekliyordum. Ve bunu da halamdan kırmızı diye aldım. Böyle Ebruli çıktı. Onda da hem Ebrulisi hem kırmızısı vardı. Bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle güneş geliyor ama şöyle biraz şöyle çeksem, nasıl çeksem. Böyle güzel çıkıyor herhalde. Bakar mısınız şu renklere, şu harika güzelliklere? Arka taraftan her ne kadar güneş gelirse de böyle yine de bu güzelliği gösteriyor bize. Evet, böyle iki dal çıkardı. Ve bir yandan tomurcuk, bir yandan daha açıyor. Şuradaki şu tomurcuğun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Evet, çok güzel ablaları. Kıpkırmızı, böyle kan kırmızı bekliyordum ben. Böyle ebruli çıktı ama her hali güzel arkadaşlar. Her hali güzel. Neyse, bir tane daha var. Birini kırmızı, birini de ebruli diye vermişti. Ben bunu büyük olanı kırmızı diye biliyordum. O da ebruli çıktı. Fatma ablanın getirdiği de normalde ben ona kırmızı demiştim ama o yanlış anladım dedi. Bu Ebruli'den getirdim dedi. Ona da zamanında Hollanda'dan gelmişti. Çünkü aynı tür. Ve kırmızı çıktı. Kırmızı çıktığına çok sevindim. Bu güzellik de çok güzel ya. Ay ay ay. Şu güzelliğe, şu ince ayrıntıya, şu çizgilere bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle. Çok güzel.
Evet, yılda bir kere açsa soğanlı türler ya zaten genelde öyle oluyor. Yılda bir kere de açsa da şu güzelliği görmemize değer arkadaşlar. Gördüğümüze değiyor yani. Beklediğimize değiyor. Evet, nasılsınız arkadaşlar? Direkt ben konuya çiçeğimi gösterekten, balkonumu gösterekten direkt daldım. Sohbete, muhabbete. Bizler iyiyiz. Bu hafta sonu güzel geçecek inşallah. Kızımla kahvaltı yapıp doğru nereye gideceğiz? Bir arkadaşıma gideceğiz arkadaşlar. Orada nasip olursa belki çekim yaparım. Bir bakarım hani güzel, ay şöyle güzellikler olursa tabii hiç kaçırmam. Evet, böyle daha yapraklarını yeni yeni çıkartırken tomurcuklarını, yaprakları çıkarmadan tomurcuklar çıkıyor normalde bunlar ama klasiklerde öyle olmuyor. Yaprakları daha çabuk büyüyor, daha büyük oluyor. Evet, klasikler bunlar özel tür. Dediğim gibi bu özel türler biraz geç ürüyor, geç çoğalıyor arkadaşlar. Evet, burada ceylan gözlü sardunyalarımız böyle kelebekler gibi çiçeklerini böyle gösterirken bizlere böyle balkonumu rengarenk süslerken harika güzel oldular. Şöyle bakın, burada yine her zamanki gibi bol çiçekli kiraz begonyam. Şu köşeye bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bakın. Çok güzel oldu. Yukarıda böyle askılıklarda şeyler var. Achimenes çiçeklerim var. Az önce sulamalarını yaptım. Böyle şey gibi, botanik bir <laughs> bahçe gibi oldu balkonum. Karşıda zikzak atlas var. Minik minik tomurcuklarını bu yıl inşallah bol tomurcuk gösteriyor. Tomurcuklarını inşallah açarsa sizlere paylaşırım. Evet. Ceylan gözlerimiz böyle artık çiçeklerini bitirse de bunların şöyle açmış çiçeklerini arkadaşlar kopartırsak tekrar bir daha çiçek açmaya teşvik oluyor. Evet, bakar mısınız şu pembişe, şu güzelliğe? Süs yoncamız. Evet, burada yine glaksonyamız. Glaksinya bardakmenekşesi arkadaşlar. Evet, burada bir güzellik var ama inşallah ismini öğreneceğim, ezberleyeceğim. Selda Hanım göndermişti. Evet, şurada atlasımın dip kısmına birkaç tane çelik dikmiştim. Paskalya çeliği iyi ki de dikmişim. Çünkü anne kökü tamamen kaybettik saksıyı. Bunu da buraya astım arkadaşlar. Bakar mısınız? Kocaman oldu. Daha hala da büyüyor. Daha ne kadar büyüyecek bilmiyorum. Hala böyle uçlarından şeyler çıkartıyor. Bakın.
Tamamen kapladı, ağaçlaştı artık, bilmiyorum daha nereye kadar gidecek. Şöyle bunun da uç kısımlarında bir şeyler gözüküyor ama tomurcuk mu bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah bu sene bu da açacak. Evet, şöyle gelelim buraya. Katlı cam güzelleri. Bir tane bir kök arkadaşlar. Küçük daha o da fide. Yaprağına da şey düşmüş. Kırmızı örümcek düşmüş. İlaçlanacak. Bunlar yakut kolyesi. Evet, şu güzelliği göstereyim. Daha önce de paylaşmıştım. Arkadaşlar birkaç arkadaşa vermenin faydaları. Bunu da Antep'te Nigar Hanım'a vermiştim ben bu şeyden. Tabii benimkiler kuruyunca bir kere kuzenimden aldım. Bir kere Nigar Hanım gönderdi sağ olsun. Kuzenimden aldığım da kurudu maalesef ki. Evet, mutfak balkonuma koydum. Böyle yeni fidelerimi, yeni kalonşolarımı. Burada yürüyorlar, yaşıyorlar. İnşallah bu yazı burada geçirirlerse sabah güneşi alan yerde. İnşallah şey yapacağız. Bakın şurada şey var. Achimenes çıkmış ama yaprakları beyazlı, verigatalı arkadaşlar. Bilmiyorum, bunlar Nuray Pirinççi'den geldi. Böyle mi oluyordu bunların bebişleri? Evet, burada klivya var. Yine Fatma abladan almıştım klivya. Tabii üzerine böyle aldı başını gidiyor benim şey. Yakut kolyesi. Benim kalonşomun kuruduğunu duyunca Nigar Hanım Antep'ten gönderdi bunu. Sağ olsun gönlü güzel bacım. Allah razı olsun. Antep'e de selam olsun Nigar Hanımcığım sana da. Evet. Burada beyaz kalonşom. Bakın beyazın da asaleti bir farklı oluyor arkadaşlar. Her zaman çiçekler içinde. Bakın burada geniş yapraklı. Bu da benim yukarıdan Antepli komşumdan balkonundan düşmüş. Bir taneydi. Aşkın gözyaşı damlası. Şimdi baş gelemiyorum. Her yerde çıkıyor. Bir taneydi. Dedim ki istesem acaba dedim. Sonra dedim ki kadın bir tane neresini versin dedim. Kendi kendime hiçbir ağzımı pis etmeyeyim dedim. İstemedim. Sonra bir baktım ki benim balkonumda çıktı. Her yerde çıktı arkadaşlar. Bakın şuna. Bakın şuraya. <clears throat> Fıkır fıkır çekiyorum, atıyorum. Bazı arkadaşlara veriyorum. Aldı başına gidiyor. Bunlar tabii yeni aldığım glaksonyalarım. Bir tanesi çürüme yapmış. Ben ihmal ettim. Aslında orman toprağı getirmek istiyorum. Şurada saksının şeyin bardağın bir tanesi, saksı demeyeyim. Bakın şuraya ektim, diktim. İnşallah olur. Buradaki yaprakları Fatma abladan aldım. Onun glaksonyalarından aldım.
Yine buradaki kalonşo Fatma abladan almıştım. Tuttu onlar. Bu bardak menekşeler de inşallah geçen hafta pazar günü ormana gidecektik arkadaşlar. Orman toprağı getirecektim. Cenazemiz oldu, gidemedik. Hazırlandık. İşte dünya hali yine de başımıza ne geleceğini her an için bilemiyor. Şey yaptık. Kahvaltıyı ormanda yapalım dedik. Gidelim yaylada yapalım dedik. Çayımızı hazırladık. Demledim, termosa koydum. Ve bütün kahvaltılığımızı hazırladık. Tam gideceğimize cenaze haberi aldık. Amcam vefat etmişti. Nasip gidemedik. O yüzden bekledi benim böyle şeyler. Çiçeklerim olsun. Hayırlısı olsun. Sağlık olsun. Rabbim ona da Allah'tan rahmet diliyorum inşallah amcamıza. Tüm ölmüşlerimize inşallah. Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim şefaatinden mahrum etmesin inşallah. Evet. Bu güzellikler vallahi ben arkadan güneş geliyor çekiyorum ama inşallah güzel çıkıyordur. Videoda sizinle beraber göreceğim ben de. İnşallah güzel çıkar arkadaşlar. Böyle gözümüz dolsun bol bol zamanında böyle izleyelim ki bol bol çekimini yapalım ki sonra da böyle izleyince insan o anı daha tekrar yaşıyor. Bir hatıra gibi bir şey oluyor arkadaşlar. İlk yılıydı. Bizim geline de vermişti ama 12 açmamış. Şansından benimki hem Fatma abladan aldığımız hem de halamdan gelen bu amaryllisler açtı benim şansımdan. Tabii ben de bu fırsatı kaçırmadım. Sizlere böyle çekimini yapayım istedim. Rabbim gönlüme göre verdi. Her ikisinden de oldu. Bu arada Fatma ablacığıma, halacığıma da buradan çok teşekkür ederim. Zenure halacığım, canım benim. Bu şeyleri bizde mahrum etmedi. Bizlere de üretti, verdi. Allah razı olsun. Ellerine, emeğine sağlık canım benim. Çok severim halalarımı. Evet. Kiraz begonyamız şöyle biraz boz düştü sanki. Evet, şurada sakız sardunyam. Şurada ileride daha dolu dolu açmış ama güneş gelince diğer tarafa daha çok gidiyor. Bu da sakız sardunyam. Bakar mısınız? Bordo renkte kadifemsi. Evet, bunlar yıldız kalanşo. Ve bu da benim zikzak atlasım. Bakın şurada görebilirseniz eğer minicik böyle topçuk çıkıyor. Tomurcuklar var bakın burada. Şöyle büyürse biraz daha gösteririm. Daha net olur. Evet arkadaşlar, Amaryllis'te başladık. Amaryllis'te bitirelim.
Kanalıma ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Evet, soğanlı bitkiler dedik. Bu amaryllisi topraktan hiç sökmeseniz olur. Halam yıllarca sökmedi. Kendi kendine burada toprakta kalıp kendi kendine çıkıp vakti geldiğinde, zamanı geldiğinde kendi kendine ürüyor arkadaşlar. Evet, toprak nemi kurudukça da sulamasını yapıyorum. Hemen videomun sonunda bakımını aklıma getirdim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Eğer çiçekler hakkında hangi çiçeğin bakımını merak ediyorsanız yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve like'larımızı unutmuyoruz ve her hediyemizi unutmuyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.